Hii, taşlara çarptım. Ne var? Kuşlar var.
Kuşlar var.
Siz ne yaptınız buraya kocaman? Bana gösterir misin şurayı? Rüzgar sen de gel. Efe gel teyzeciğim. Nerede bizim kocaman kazdığınız yer? Gösterin. <gasps> Oğlum su çıkartmışsınız içinden.
Biraz çıkardık.
Atla bakayım içine. Atlayabilir misin? Oğlum neredeyse boyun kadar. Efe seni oraya gömeyim mi?
Hayır.
Şaka yapmıyorum. Otur. Oturdun mu? Dur Rüya'dan yardım isteyeyim. Hatta Rüzgar... Aa, ilk defa başıma geliyor. Kuş tüyü düştü. Bu iyi bir şeydir herhalde. Rüzgar sana ihtiyacım var. Emir'i gömeceğiz. Efe'yi gömeceğiz.
Ben de yapıyorum.
Ama kafasına değil. Sen de mi atlayacaksın? Dur. Dur Efe kal sen. Allah. Efe sen de gir. Oturun yan yana. Ayaklarınızı uzatın. Ben de sizin bacaklarınızı komple kuma gömeyim. Ne dersin?
Çok zor yaptık. Devam ediyoruz ama.
Neyine devam ediyorsunuz? Olmuş işte.
Devam ediyoruz ama.
Kapatmayalım mı? Kapatmayalım mı?
Hayır.
Aydın sence kapatalım mı kapatmayalım mı burayı?
Çok yoruldum. Rüzgar çık çık, ben yapacağım.
O Rüzgar oradan çıkamaz. Boyu kadar neredeyse. Ne? Çıkabiliyor musun? Aydın sen de mi atlayacaksın içeri?
Aydın atlama atlama, hayır. Atlamayacağım zaten. Rüzgar.
Eyvah Rüzgar yıktın anneciğim orayı. Ne yapacağız? Sana ben bir tane... Hah, hallettin mi? Sana diyorum ki Rüzgar bir tane kova getireyim. Sen de o kovayla yardım et. Ne dersin?
Ben de o denizde.
Yer nerede? Bize işte destek ol. Denizde mi? Bakayım bir ona, geliyorum.
Hemen geleceğim.
Rüya anneciğim. Neler yaşandı bilmiyorsun. Ne oldu?
Nefes nefese kaldım. Efe'yle su savaşı yaptık da.
Efe şu an yanımdaydı benim az önce.
Az önce işte biz de yaptık.
Gel. Rüya bir şey oluyor.
Çukur kazıldı değil mi kocaman?
Aydın, deniz otobüsü geçiyor.
Allah!
Deniz otobüsü geçiyorsa ne oluyor?
Benim otobüs!
Dalga geliyor. Dalga olacak Aydın biraz sonra. Şimdi dalgayı bekliyoruz, tamam mı? Rüzgar dalga gelecek. Bekle, tamam mı?
Ne geliyor?
Dalga geliyor. Bekleyelim. Gel Rüya yanıma. Bakalım nereye kadar çıkacak dalgalar. Çok heyecanlıyım.
Baksana dalga geçiyor.
Efendim? Dalga geliyor bir çak. Çok severim ben dalgayı. Dalga geliyor. Rüya. Efe'ye yardım etmek ister misin?
Nerede? Nerede?
Denize mi girmiş arkadaşın? Olsun. Sen de Rüzgar'la biraz eğlenirsin. Dalga gelecek ya.
Tamam biz de seninle girelim. Şu şeyi bir halledelim. Kum
Baksana o tarafta.
olsun, bir şey olmaz.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Ben de gideyim. Allah, herkes içeri niye girdi?
Aynen.
Rüya, kova vereyim mi size? Kova ile doldurup çıkartın. Hababam sınıfının kaçış planındaki gibi. Beraber çalışın. Biri kovayı doldursun, biri kovayı boşaltsın. Nasıl fikir?
O zaman şöyle yapalım. Ben su getireceğim. Aynen aynen. Kazın. Birisi su getirsin.
Rüya su getirme görevinde. Aydın, senin işin biraz uzun sürecek gibi görünüyor. Allah. Hii, dalgalar gelmeye başladı.
Dalganın gelmesi daha iyi. Geliyor.
Ne oldu ya? Dalgalar geliyor. Emir, çok güzel dalgalar. Rüzgar, görüyor musun dalgaları? Gel. Gel.
Biraz.
Büyüdü değil mi dalgalar? Başka var mı? Ya bitti ya. Bu kadarcık mıydı dalga? Ben daha çok sanmıştım. Neyse Emir. Hadi bugün videoyu seninle bitirelim. Ne diyoruz videoyu bitirirken? Görüşürüz. Rüzgar, sen bitirebilir misin videoyu? Videomuzu beğendiyseniz.
Ne oldu ki?
Dalga geldi, videoyu bitirmeye karar verdim.
Hayır, hayır. Dalga yok, dalga yok.
Rüzgar, birlikte denize girelim mi anneciğim? Gireceğim, ben de gireceğim.
Hatta ben
Sok bakalım kolluklarını, ben yardım edeyim mi? Islattın mı?
suya mı? Suya mı sokayım?
Hı hı, suya sok, ıslat. Tak bakalım kolluklarını tek başına takabilecek misin?
Tek başıma takarım.
Dene, Allah. Aferin sana. Tak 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 tak. Bunu da tak. Evet, şimdi girebiliriz. Hadi gel bakalım. Nasıl dalacaksın acaba? Dalıyor musun suya? Nasıl? Allah dalıyor. Daldı valla. Rüzgar, nasıl yüzüyorsun öyle? Anneciğim aferin sana. Ayağına. Baban ileride biliyor musun? Ona kadar yüzebilir misin? Bak orada baban. Hadi yüz bakalım babana kadar. İpler var Rüzgar orada. Yüz iplere kadar. 1, 2, 3. Gönder gitsin. Yüz hadi anneciğim. Yüz, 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 yüz. Bakalım gidebilecek mi babasına kadar Rüzgar? Bence gidebilir. Gitti vallahi, bayağı gitti. Yüz Rüzgar, yüz, yüz, yüz. Rüya, Rüzgar'ı gördün mü? Girdi ve babasına kadar yüzmeye çalışıyor. Sen de yüzebilecek mi babana kadar?
Ben duvarlara kadar yüzüyorum.
Sen yüzüyorsun ama sen yüzmeyi biliyorsun.
Müksün Rüzgar. Sen yüzebilir misin babana kadar? Buradan.
Giderim, onu bile geçerim.
Hadi göreyim. Hadi.
Ama şu an değil, kale kışın.
Ya ben de şu an değil, yarın değil, birazdan. Allah! Hiç beklemiyordum. Vallahi yüzüyor. Ters yüzüyor hem de Rüya. Yüz bakayım şimdi herhalde. Emir kolluğunu değiştirdik şimdi. Ben sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Rüzgar nerede gördün mü? Babasının yanına kadar gitti. Sen de gidebilir misin? Birisi daha var. O da babamın yanına kadar gideceğim dedi ama geri çıkmış. Ben de gireceğim suya. Emir hadi gel sen de gir. Rüya sen de dalsana. Ne oldu? Rüya. Emir birazcık bir şey bozulmuş ama ne olduğunu anlamadım. Senin bir fikrin var mı? Allah Rüzgar babanı geçmiş. Rüzgar şimdi de geçmişsin babana, ilerliyorsun. Bu tarafa gel. Rüya eyvah.
Anne sence ben de oraya kadar gidebilirim?
Sen oraya kadar gidersen hatta gitmen lazım. Rüzgar babanı geçmiş gidiyor, onu ikna et. Git git git. Annem orası dizine geliyor. Devam et. Rüya yüzüyor. Baba orada, Rüzgar orada. Rüzgar babasını nasıl geçti? Ta iplerin oraya kadar gitmiş. Aferin sana Rüzgar. Öncelikle cesaretinden dolayı kutluyorum. Bakalım nasıl? Su güzel mi acaba? Allah Allah. Ben de gireyim mi girmeyeyim mi acaba bilemedim. Öbür kolluklarımı ver bana. Sen burada kal ben getireyim olur mu? Rüya da iplerin oraya kadar gitmiş. O zaman aa, Rüya ipleri geçmiş. Eyvah bir şey olmaz değil mi? Deniz otobüsü falan geçer mi acaba? İpler orada çünkü Rüya ipin tam üstünde. Ay ben gideyim de. Hayır geçme geçme. Annem nereye gidiyorsun? Allah Rüya gidiyor. Rüzgar Rüya gidiyor. Nereye gidiyor anneciğim Rüya? Allah Rüya gidiyor. Ben gideyim hemen onu kurtarmaya. Eyvah. Rüzgar tek kaldı. Ha babası geldi. Ayağını çıkartmış. Aferin sana. O zaman çıkayım. Ben de bunu bırakayım. Gideyim. Ben de denize gireyim.